Herkese tekrardan merhaba, benim küçük vampirlerim Vampircraft serisine kaldığımız yerden vampirlerin lordu Buğra ve saz arkadaşlarıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar Cacat artık vampirliği bırakıp Hokkabaz Cacat olmaya karar vermiş. Hokkabaz kardeşim benim.
Ya.
Hayır hayır hayır, burası Jojo Craft değil kardeşim.
<laughs>
Bu seriyi karıştırmıyoruz Emat'cığım. Canım kardeşim benim, seni burada görmek ne kadar güzel bir...
Canım, beğendin mi sürprizimi?
Ne Emad, seni var ya,
Oğlum.
Ya.
uçuracağım.
Beğendiniz mi lan sürprizimi? Bensiz Vampircraft oynamak ha?
Arkadaşlar lütfen geçen bölüm izlemediyseniz mutlaka izleyin. Emad'ın senaryosunu oynadık. Bir insan bu kadar ultra sahtekar ve bak bak.
<laughs>
Az önce elinde gösterdiği şeyle eve soktun değil mi onu Emad eve? Ha?
Bunu aldım öyle yerleştirdim. Dedim ki Buğra gelince kafasına kafasına geçir dedim. Adam yaptı yapacağını.
Sen nasıl bir sahtekarsın? Neyse arkadaşlar, sizlere kötü bir...
Dedem hakkında doğru konuş. Adam adam yok. Ha, ne diyorsun sen?
Aynen öyle, adamın dedi.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar geçen bölüme güzel like gelmediği için Melis Baba'nın attığı mesajı ekrana koyardım, koymuyorum. Dedi ki o like gel. Ne dedi Cacat? Ver bakalım bir sesi. Ver kardeşim beni.
Ya şimdi biz pazarlığa oturduk Melis Baba'yla beraber. Ondan dolayı 20 bin like en azından bir 20 bin like gelsin de ondan sonra bir Melis Baba'yı getirelim ya şuraya ya.
20 bin.
Köle lazım bize.
Arkadaşlar Melis gelseydi ona çok güzel.
Ay pardon.
Ne? <laughs> Ha, köle la.
<laughs> Köle.
<laughs>
Emad sen yokken geçen hafta senin yerine biz Junior Emad aldık yanımıza.
O ne be? O ne?
Bak bakayım kardeşim bak. Sen de çok büyük. Lan!
Allah! Bismillah, ne oluyor?
Şş, lan beni mi çekmeye çalış? Lan töp lan.
Gel lan buraya. Ay yok yok.
Emad seni
Senden daha fazlasını istemiyorum, yok.
Gel gel Emad gel buraya.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar geçen bölümü izlemeyenleriniz varsa bekle bak şimdi bak geldi bak bak görüyor musun?
O ne lan?
Aa Emat, Emat.
Emat bak bak Amele Emat görüyor musun?
Lan!
Emat beni çekmeye çalışma. Amele Emat.
Gel lan buraya.
<laughs>
Amele Emat çalış oğlum. Çalış aferin. Aferin Amele Emat.
Emat onu çekebiliyor musun lan? Onu çekmeyi denesene bir.
Denesene bir. Harbi dene onu almayı.
Bakayım.
Geliyor mu?
Dene, al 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 al.
İnşallah çarpılırsın da geberirsin Emat. İnşallah inşallah inşallah. Neyse olmuyor.
Gelmiyor.
Cacat gel bakayım benimle birlikte kardeşim.
<laughs>
Arkadaşlar size de şöyle kötü bir haberim var. Kanalıma abone oluyorsunuz. Okey bu kötü haber değil. Ama şu
Emad yine seriye geldi. Bu kötü
Bildirimleri
zil var ya.
haber. <laughs>
açmıyorsunuz.
O zile tıklayın. Bakın şu anda lütfen abone olun, yanındaki zile tıklayın ve tüm bildirimleri al yapın.
Tüm bildirimler.
Yapanlar lütfen.
Tüm bildirimler.
Yüce Cacat sana çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Gençler şurada şöyle bir şey bulduk.
<laughs> Her zaman canım benim. <laughs>
Bu ne be?
Arkadaşlar şuraya girmek istiyorum.
O çok havalı değil mi? Çok havalı.
Kırın.
Dur dur dur.
Kırın. Heh.
Aç lan.
Alohomora.
Biraz, biraz, biraz
Ya bu hal.
Bana bir asa lazım ya.
medeni olur musunuz? Biraz medeniyet yahu. Buranın anahtara ihtiyacı var.
Bir şey diyeceğim. Ulan bir dakika Cacat. Şunu şuraya koysak bir sen. Belki kapıyı o bize açar.
Oh, çok mantıklı. Dur dur. Bir tane daha var mı?
La aç.
Gel gel şuradan.
Aç.
Şuradan bir yerden koy.
Aa ölüyor.
Gel.
Nereye koyayım? Neredesin?
Şuradan bir yerden. Yüksekten bir yerden şöyle.
Ha, dur tıklıyorum bekle. Hadi kardeşim benim o kapıyı aç bize.
Ya senin tıklayacağın yere
Ya
Şu şeyi bana verir misin?
tıklayayım ya.
alın abi, alın şunu bir
<laughs>
Ver.
dener misiniz? Al, al şunu al küçük Junior Metal.
Senden olmaz ya.
Ya kes sesini.
Emat şöyle mi kullanılır? Al.
Koy bakalım Emat'cığım canım. Aa!
Oha
Lan lan lan.
İran kurdu geliyor.
oha oha!
Oha!
Aa! O ne öyle?
Oğlum!
O ne
Lan.
Bildiğin oğlum İran kurdu var lan burada.
öyle?
Tövbe yarabbim.
Oha! Oha!
Oo süper.
O neydi öyle?
Oğlum
Efsanevi.
Çok havalı.
yeşil yeşil gözlü bir şey bana doğru koştu.
Cacat, Game of Thrones'taki ak gezenler var burada.
He?
Bakın arkama bakın, ak gezen.
Oğlum Game of Thrones modu mu bu? Çünkü o kurt da çok
Oğlum.
Ana.
Game of Thrones variydi.
Kanka o Game of Thrones modu değil, bu Ice and Fire modu. Bu şey ne, Tepegöz'ün modu bu da.
Tamam, aynısı Game of Thrones'da da var işte.
<laughs> O zaman doğru, tepe şey moduymuş bu. Bir şey diyeceğim, güzel loot bulabildiniz mi?
<laughs>
Var mı kardeşlerim benim böyle çok...
Bakamadım ki, ölmemeye çalışıyoruz şu an.
Caco.
Oğlum.
Caco bizim alan.
Arkadaşlar yine bedava beleşin içine düştük.
Yağma!
Yağmalayın, yağmalayın, yağmala, yağmala,
Loot.
Yağma!
yağmala.
<laughs>
Öldür. Asa! Oğlum Emad seni vuracağım Emad. O asa benim de Emad.
Aa.
Emad. Oh! Kim ne yaptı la?
Allah'ım!
Gökler aldı. Gökler ver.
Emad mı yaptı onu?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Emad'dan kaç Cacat. Cacat Emad'dan
Çok
Oğlum ben
kaç.
iyi.
kazma almadım yanıma. Lütfen kazması olan şu spawnerları kırsın
Caco.
Emad kır.
da sandık alak.
Emad kır, kazmaları kır.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Aa, aklıma fikir geldi. TNT var. TNT ile kırmayı deneyelim mi orayı? Ha?
TNT spawner kırıyor mu ya?
Hayır.
Spawner'ı değil lan, rahatsız şeyi. Ya Emad her şeyi alıyorsun.
Oha Emad, oha.
Gel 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 gel.
Atırlarını alalım. Dur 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 dur, ölmemem gerek. Atırları gelin bana, gelin bana, gelin bana.
Dur gel ben seni
Allah belanı versin.
Cacat.
korurum, gel.
Allah belanı versin.
Cacat can loot'u at. Çabuk can loot'u.
Tamam attım yere, can doluyor.
Can loot'u, can loot'u, can loot'u. Tamam bu
Ama
Bir dakika dur.
psikopatlar.
o kadar bitti. <laughs>
Durun bir duru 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 duru, şurayı da açıyorum. Ne var? Aa, potion mu?
Şerefsiz.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dırın.
<gasps> Video chestplate ne öyle?
Oo, çok havalı, çok havalı.
O ne öyle?
Ya bir şey diyeceğim.
Woo!
Yukarıya çıkalım da şeyi bir deneyelim ya. Neydi onun adı?
Buğra abi bana bak.
Bakayım Yüce Emad neredesin? Hii! Yüce Emad, senden çok özür dilerim.
Aferin, böyle işte herkesi dize getireceğim.
Emad'dan ne özür diliyorsun lan?
Kes lan. Cacat, şimdi sana bir şey öğreteceğim.
<laughs>
Kanka şunu kucaklar mısın? Çabuk şu heykeli kucakla. Git içine. Gir içine doğru koş.
Selam selam heykel.
Kırma. İçine doğru koş. Koş.
Koştum, içindeyim işte.
Sağ tıkla, sağ tıkla bir şey yapalım.
Koşuyorum.
Allah bismillah.
Allah!
Adam olun lan.
Lan oğlum.
Gökler çarptı. Gökler verdi, gökler aldı arkadaşlar.
Bu bana vuruyor. Oğlum sen kime vurduğunu biliyor musun lan? Lan! Ah! Allah kahretsin.
Gülüyor. Bir şey diyeceğim, durun bir. Ne oldu?
Cacat.
Cacat?
Ben oynamam.
Cacat.
Ben o oyun oynamam. Oradan çıkın, ondan sonra gelirim yanınıza.
Hayır korkma.
Korkunç bu sesler.
Cacat.
Hiç şu an korkmam. Hiç kaldıramam öyle bir şeyi.
Lan lan.
Korkuyorum ama ben.
Arkadaşlar.
Korkuyorum. Beni niye getirdiniz?
Oğlum burası nasıl bir dünya?
Abi
Oğlum ağaç
Cacat.
dünyanın en korkak iki insanını getirdin.
bana bakıyor. Ağaç bana bakıyor.
Arkadaşlar burası galiba ölüler dünyasına geldik.
Allah. Pardon, elimdeydi pardon.
Gel arkadaşlar gelin bir şu iskeletlere bakın.
Sen bak, ben şey yapıyorum. Geliyorum ya.
Oğlum nereye geldik? Vampir...
Aa.
Cacat.
Aa!
Aa!
Cacat.
Oğlum gerçekten korkunç bunlar.
Durun be.
Oy.
Ağaca bakın.
Ağaç da bana bakıyor. Sorun o. Bizim ağaca baktığımızda sorun yok.
Evet evet.
Bir saniye, bir saniye dur, bir ağacı çalabilir miyim? Çal çal çal.
O baktıkları kısmı çalabiliyor musun?
Kullanırız bunları bir bu ipte. Çal, ama blok olarak gelmiyor ama dur.
Bir şey diyeceğim.
Ha? Oğlum.
Abi asıl adamlar var.
Asılmış bunlar. Ölüler dünyasına geldik. Kesin izinsizce girdik biz buraya.
Yok olmuşlar dünyası.
Ay adamın kemiklerini aldı.
Oğlum bak buraya.
Kemiği geldi.
Lan çarmık falan var.
Cacat.
Neyse orayı boş versen.
Aynen. Dur.
Oh gel gel Buğra gel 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 gel.
Ah! Gel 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 gel.
O ne be?
Burada bir şey var gençler.
Buğra gerçek ciddi anlamda şu an tüylerim ürperiyor biliyor
Oo!
Evet
musun?
Oğlum çok efsane bir yer.
evet.
Çok ciddi bir şekilde şu an öyle bir tırstım ki gündüzün ortasında nasıl tırsıyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar dün gece de Sabrina'yı izlemiştim. En son bölümde de ayin yapıyorlardı.
Oğlum ben yer altındayım Cacat bir de.
O kadar hoşuma gitti ki şu anda.
<laughs>
Üste çıkalım, ne var? Hii, tövbe bismillah, gelme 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 gelme.
Lan oğlum.
Oo, yukarı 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 yukarı.
Çık hızlı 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 çık.
Daha...
Bakmadan çık. Sandık varsa alalım yoksa çıkalım.
Aa bir saniye. Yarasa olabiliyor musunuz siz?
Hayır olamıyoruz. Daha seviye atlatmadın.
Oğlum.
Seviye atlamamız lazım.
Oğlum burası hep böyle.
Abi yanında bir ev daha var.
Burası böyle ölüler şehri.
Tövbe yarabbim.
Arkadaşlar çok değişik bir yere geldim.
Oğlum.
Welcome to Ha Ha Land.
Efsane.
Tövbe. Aa oğlum burası terk edilmiş Luna Park. Çabuk gelin. Hey vampir severler. Yarın akşam saat 18.30'da kanalımızda John John Craft canlı yayın olacak. Hepinizi yarın 18.30'da kanalımıza bekliyoruz.
Yeah.
Oğlum nereye geldik biz?
Oğlum. Oy.
Çernobil.
Harbi Çernobil.
Harbiden Çernobil.
Çernobil'e
Caco can ver. Caco bana can ver.
Gel gel vereyim
Caco.
Çocuğun sesi gitti.
can.
Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Evet evet.
Gel.
Allah'ım nereye geldik biz?
Can ver. Adamsın.
Oğlum bu bot süper.
Arada.
Bu hangi bot?
Oğlum dur.
Şunu alayım, eve sokarım.
Abi bir şey diyeceğim.
Oh!
Burada enfekte.
Allah!
Sesi duydunuz mu?
Aa!
Ne oluyor lan?
Evet ben de dedim. Yakın yakın takılalım.
Neredesiniz?
Aa!
Cacat! Cacat bul beni.
Aa!
Arkandayım, arkandayım,
Abi arkamda.
Cacat.
Abi.
arkandayım.
Cacat, Emad. Gelin bir.
Abi palyaço var.
Dur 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 dur. Şuradan can alın. Gel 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 gel. Gelin benimle.
Çok korkunç bir palyaço.
Merak etmeyin. Buğra abiniz önünüzden gidiyor. Gel Emad. Gel gel.
Lütfen, lütfen öyle git.
Abi sola doğru gitti.
Aa!
Aha bak.
Bu ne?
Oha! Oha! Oğlum!
Oğlum gülüyor mu şerefsiz köpekler? Dur dur dur.
İleride daha büyük bir dev var. Tepegöz gibi baksana.
Oğlum.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oha kocaman dev palyaço.
Çok korkunç lan.
Korkunç palyaço bu. Aa!
Oha!
Oyunum dondu.
Oha!
Oy.
Oha! Oha!
Oğlum.
Oha!
Cacat can at.
Dev palyaço Mickey Mouse.
Cacat can at. Cacat can at. Cacat can.
Oğlum çok sinirli bunlar.
Adam nerede adam? Oy.
Hepsini çarptım dur.
Dur dur, çarp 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 çarp. Palyaçoya çarp. Palyaçoya çarp. Öldürdüğümüz zaman ne çıkacak ondan? Aa öldü. Öldü öldü. Gelin şunları bir öldürün. Cacat.
Diğerlerine de, diğerlerine de.
Cacat can at. Cacat çabuk can
Tamam.
Dur ölme ölme ölme.
ver.
Can içinde dur. Gel gel, can burada, can burada, can burada.
Can nerede? Can nerede? Can can can.
Burada burada burada.
Aa bitti can. Can bitti bir saniye. Oğlum bana vurdunuz. Adamlar ne çıktı? Envanterini alan var mı?
Abi.
Kime gitti?
Yok bende yok hiçbir şey.
Arkadaşlar.
Uy, o ne?
O ne lan?
Bu kim?
O çok
O ne lan?
Bu kim?
hızlı geliyor. Yardım edin. O kadın bir şey yapın ona.
Dur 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 dur. Bir şey yapmıyor. Saldırmıyor. Saldırmıyor. Tamam sakin olun.
Sevdiğinden gelmedi ya.
Ya orası kesin. Bakalım başka ne var? Oğlum çalıların güzelliğine, gerçekliğine baksanıza.
Bir tek benim mi tüylerim diken diken şu an?
Bir şey diyeceğim. Bunların içlerinde bir şey olabilir mi?
Aha.
Şunları bir kıralım mı? Oğlum çok efsane bir mod.
Hiç sanmıyorum.
Çok güzel ya.
Burası ne dünyası böyle?
Oğlum dikkatli olun. Tamam sakin ol Cacat.
Ya bak ağaçlar bana bakana kadar Aa, ev var.
Aa ev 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 ev. Eve gelin.
Ne evi?
Çok güzel bir kulübe ama.
Aa birisi var. Amca ne yapıyorsun? Allah!
Allah kahretmesin
Lan.
Allah sıkıyor.
seni! Allah kahretmesin!
Silahla sıkıyor. Ulan! Psikopat çıktı bu. Oğlum. Aa mermileri var.
Aha. Dur lan, bana geldi silah.
Emad al onları, mermiler var bende.
Al abi.
Ver kardeşim.
Abi Wither kafası var.
Al kalsın sana Wither kafası. Silah ver. Nerede? Aa Wither kafasını al.
Attım sana.
Nerede silah?
Al silah, al silah, al mermi.
Bende değil. Mermi var bende de.
Bu ne lan?
Oy vuruyor da.
Lan!
Oğlum.
Aa, siren kafayı çağırdım lan.
Siren kafa ama. Ulan.
Yanlışlıkla siren kafa. Ne alaka, elimde siren kafa itemi var. Şuna bak bura.
Oğlum tövbe
Caco.
Oğlum Allah beni kahretmesin.
bismillah.
Allah seni kahretmesin.
Aa!
Cacat ne yaptın Cacat? Siren kafa burada.
Oğlum niye böyle bir item var bu arada? Kadından düştü. Kadın mıydı adam mıydı anlamadım.
Biz siren kafa sana
Şuna baksana. Sık lan. Ok at, ok atın. Bir şey atın ona.
taramalıyı aldım.
Vur vur vur.
Vuruyorum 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 vuruyorum. Aha mermi bitti.
Mermi bitecek ama. <laughs>
Bu ne, bu ne, bu ne?
Emad şey yap. Emad asa asa.
Şimşek şimşek şimşek. Uzak dur Buğra, uzak dur.
Şimşek şimşek ver.
Uzak
Uzak
Oo.
dur, uzaklaş
durun.
Emad çarp onu.
uzaklaş, gel buraya.
Emad çarp. Yüce Emad.
Yürü be Emad. Kim tutar seni?
Yüce Emad.
Oley. Oley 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 oley.
Şimşeklerinle kutsa onu.
En büyük Emo.
Yüce Emad.
Bitti mi lan?
Bitti mi?
Bitti.
O zaman dur.
Hayda.
Ben dibine girip biraz vurmaya çalışacağım.
Yüce Cacat.
Gel gel Allah.
Oğlum geri geldi.
Oo, oo.
Ne oluyor buna?
Oğlum psikopata bağladı. Arkadaşlar bence siren kafayı burada bırakabiliriz. Nasıl fikir?
Ay ben içinden ne çıkacağını merak ediyorum.
Abi.
Aa, aa.
Ah, gördün içinden ne çıkacağını. Aa! Arkadaşlar!
Emad?
Emad!
Ne oldu?
Emad! Sülalen geldi.
Ne sülalesi?
Bak buraya! Bak buraya!
<laughs> Oğlum.
Emat!
Komik mi lan?
Emat! Emat!
<laughs>
Emad nerede? Asa nerede? Asa nerede?
Burada.
Çal, aynen aynen aynen, alsana bunu.
Al onu. Bunu bizim eve götürelim. Tamam al bunu da al, bunu da al, bunu da
Al.
<laughs>
al. Bizim eve götürelim bunları.
Al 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 al.
Var mı başka?
Siren kafayı
Abi.
Siren
alabiliyor musun?
Enfekte su var bak.
Bir şey diyeceğim. Kutsal su olabilir, girin. Yok lan, zayıflık veriyor, çıkın.
Değil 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 değil, kutsal değil.
Çıkın çıkın, vampirleri yaramıyor, vampirleri yaramıyor.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Şurada bir
Şurada evler var.
Oo, burası da komple şehir.
Cacat. Bak.
Oğlum
Terk edilmiş şehir.
Örs bedava.
çok güzel.
Alın ha.
Aa, bedava Hopper da var. Onu da alın.
Alın.
<laughs>
Ya biz bölüm backpack vesaire yapacaktık da keşke.
Bedava demir.
Cacat dedim.
Abi yukarıda bir yer var, gel.
Nerede Emad?
Burası daha farklı.
Bir şey diyeceğim, siz durun burada. Ben yarası olduğum için hemen onları gidip kontrol edebilirim. Siz kendinizi...
Abi Luna Park.
Tövbe. Abi yine asılmış.
Tamam.
Abi!
Ne oldu? Ne var Emad?
Kanlı su.
Ola, oha, içebiliyor muyuz?
Neredesin?
Kanlı su.
Tövbe. Aa! Kovaları bulun lan. Bir daha evde şey masrafı yapmayız.
Aa, bende 6 tane demir var. Odun var mı üstünde?
Var mı? Var. Bekle.
Çalışma masası yapsana.
Aa, demir var üstünde, al.
Arkadaşlar buradaki odunlar var ya.
Oha. He.
Buradaki odunları aldığınız zaman envantere koyuyorsunuz 4 odun gelmiyor. 3 tane geliyor. Anladınız mı demek istediğimi?
Hayır.
Abi.
Yani şu odun var ya, crafting'e koyduğun zaman 4 tane gelmesi gerekiyor değil mi tahta olarak?
E tamam 3 tane gelsin ne olacak ya, bana çalışma masası lazım şu an.
3 tane geliyor.
Aa, koydum şuraya, görmüyor musun?
He tamam ya, görmüyorum. Nereden göreyim?
Abi nereye geldik biz?
Al bir kovayla çekmeye çalış şunları.
Ver bakayım. Sen de çekmek.
Çekiliyor mu?
Aa yok, su olarak veriyor. Kazıklandık arkadaşlar.
İçine girince ne oluyor? O aynı.
İçebiliyor musun bir dene?
Yok yok.
Yok yok yok.
Olmuyor mu? Aç ucundan.
Lan.
Yok olmuyor.
Abi burayı nasıl?
Abi bura Luna Park.
Emad sağ ol, yeni mi anladı? Biz 2 saattir ne diyorduk kardeşim?
Teşekkür ediyoruz Emad.
Hayır hayır.
Bir şey...
Aynı Luna Park'a geri geldik yani.
Ah, gördünüz mü? Bunda
Allah'ım sana geliyorum.
Abi.
daha beteri ne olabilir diye konuşuyorduk değil mi? Ha? Değil mi?
Allah'ım sana geliyorum. Dur, vurabiliyor musun ona?
Oğlum.
İçinden ne düşecek onun?
Dur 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 dur, yumurtasını alacağım.
Al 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 al.
Al al al, onu da al. Onu da.
Topla topla topla.
Oğlum biz evimize sonunda geri döndük. Cacat çabuk tabutuna yat. Çabuk tabutuna gir. Arkada tabutun. Emad gel. Emad çabuk tabutuna yat. Aa niye yatamıyoruz?
Yattım. Yatamıyoruz.
Daha olmamış sabah.
Sabah mı oldu? Gece oluyor. Ha tamam gelin o zaman. Arkadaşlar büyük bir maceradan çıktık. Hemen şu demir bloklarını şuraya bir yere koyayım. Şey diyeceğim.
Sesler gelmiyor ya, şu an mutluyum.
Beleş.
Şey yapalım, korku filmleri vardı ya hani insanlar böyle objeleri bir yere tıkıyordu. Biz de öyle bir oda yapalım <laughs> gelecek bölümde. Bunları oraya tıkayalım, tamam mı?
<laughs>
Yani bu...
Aa lan.
Ne? Ha, ne oldu?
Aa şu bir işimize yarar mı?
Al abi şunu. Lan!
Aa.
Lan! Cacat onu niye eve koydun?
Aa ok atıyor.
Emad çabuk, Emad çabuk onu geri al. Emad çek.
Çek onu Emad bir.
Emad'ın level'ı bitti anladığınız kadarıyla. Emad'ın level'ı yok artık.
Oğlum yapmayın şunu.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, eşyaları şuraya koyalım. Tamam mı? Şurada dursun eşyalarımız.
Ben eşyalarımı hep buraya atıyorum zaten. Baksana çöp çöp dolu.
Şunu oradan çaldım arkadaşlar. Bakın nasıl. Şöyle bir şey direkt.
Neyi çaldın lan?
<laughs> Ne bileyim hoşuma gitti, oradan çalayım
Bu ne oğlum?
<laughs>
dedi.
Adam direkt çalmış.
Oy, bunlardan daha bir sürü toplasak da böyle dışarıya yapsak bunları. Çok güzel ölüm görüntüsü.
Aslında çok tatlı gözüküyorlar. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu bölüm bizim konumuz çok farklıydı.
Vampiriz biz, vampir.
Konumuz gelecek bölüme kaldı. Video devam ediyor. Bence level atlayalım. Hazır mısınız? Bu bölüm kim level atlamak istiyor canım kardeşlerim?
Emad kaç level'sın lan?
Ben.
Emad kaç level?
Üçüm, üçüm, üçüm.
Ben de 3'üm.
Emad Mami... O zaman Cacat atlıyor. Sen geçen bölüm gelmediğin için cezalısın Emad.
Evet. Yani.
O yüzden seni cezalı bırakıyoruz.
<laughs>
Aşağı gelin.
Toplu mu level atlasak?
Toplu level aslında olabilir. Ya bir iki... Bir şey...
Oo, çok hızlı bir şekilde doldurursak ikimiz aynı anda atlasak böyle
Evet.
Aa, hayır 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 hayır.
diye.
Oyunu bug'a sokmayın arkadaşlar. Selam canlar. Arkadaşlar şunları vampir yapmayın.
<laughs>
Vampir yapınca birbirlerine emcüklüyorlar. Tamam mı? Yapmayın. Gelin şuradan şişeleri... Emad kendin mi içiyorsun lan?
Ben ısırıyorum geçiyorum. Nasıl vampir yapmayacağız?
Kanka yani biraz bırak şeyini, neydi? Bak orada zaten o vampir dişi gösteriyor.
İç tamam mı? İç. Farkında değilim sanma.
Vallahi içmedim.
Gençler aşağıya çok efsane bir şey yapacağım. Diyeceksiniz ki nasıl efsane bir şey? Şimdi böyle sürekli kan arıyoruz ya. Video dışında geleceğim. Ben burada kasılacağım arkadaşlar. Bakın şimdi raflar yaptım. Oğlum çok efsane oluyor bu seri ya. Ben size bir şey diyeyim mi? En iyi Vampircraft mod paketi bu olabilir. Gerçekten yani bundan önceki seri diyordum en iyisi ama bu gerçekten... Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu boş yapmaya başladı. Seviye atlamak istiyoruz artık. Bak şuna kafa atabiliyorum
Gel buraya.
Seviye.
Buğra. Gel gel bak.
Gel gel Cacat gel.
Dünyanın en önemli şeyini göstereceğim sana.
Bak şimdi sen gel kardeşim benim. Bak şimdi bak. Geliyorsun buraya. Bak şimdi rafları görüyorsun değil mi? Bundan sonra her şeyi burada hazırda tutacağız kardeşim benim.
Ha!
Bak şimdi böyle kanları alacağız. Diyeceksiniz ki Buğra abi level atlayacağız veya kanka level atlayacağız. Bak buraya bunları bu şekilde yerleştireceğiz. Görüyor musun? Buradan şişeleri alacağız bundan sonra.
Oğlum çok tatlı duruyor. Bak buraya da yürek koydum.
Çok güzel oldu ya.
Al yürek.
Bak. Aa göremedim da. Ha şimdi gördüm. Oğlum çok güzel ya. Melis Baba gelseydi tabakta ona yürek ikram edecektim. Acaba tepkisi ne olurdu?
Değil mi? Yürek yiyip gidip ona kötü şeyler yapacaktık. O da bize lan ben Melis babayım lan. Ey yüce vampir lordları! Bu fişne suyunu bize daha çok seviyeni bahşetmen için adıyorum.
Uga!
Buga. Uga buga buga.
Uga buga buga.
Uga buga.
Uga buga. Uga buga buga.
Uga buga buga.
Hey hey ya hey hey ya ya ya.
Hey hey ya hey hey ya hey ya.
Yüce vampirler kutsayın bu çocuğu.
Bize seviye bahşedin!
Geldi mi Cacat? Yarası olabiliyor musun?
Geldi geldi.
Çabuk bak. Çabuk tıkla.
Oo.
Çabuk yarası ol. Yüce vampirler seni yarası olarak görmek istiyor.
Yüce vampirler bana daha fazla şey bahşetti.
Çabuk seslen. Yüce vampirler hepimiz şeyiz.
Woohoo!
Ne oldu şimdi?
Emad sen nesin?
Evet.
Kardeşim beni.
Yarası oldu. Adam olabildin mi Cacat?
<laughs>
Emad hangisi biziz?
Cacat adam olabildin mi Cacat?
Emad bul bizi. Emad bul bizi. Emad bulsana bizi.
Nerede lan benim?
Emad. Ay araları koydu Cacat topuk.
<laughs> Oha şerefsiz.
Cacat topuk. Cacat topuk. Cacat bizi koval.
Evet, konuşmaya devam edin.
Emad var mı kanın, atlayacak mısın level?
<laughs>
Ha?
Atlayayım mı abime?
Kardeşim.
Bende biraz vardır. Heh.
O zaman bir dakika Cacat, yüce vampirlere seslen.
Bu kadar bitti bende.
Çabuk.
Ey yüce vampirler! Bu gereksiz insana biraz da seviye bahşedebilir misiniz acaba? Hani çok zorlamıyorum ama.
<laughs> O zaman Uga.
Ayıp lan.
Vermeseniz de olur.
<laughs> Oğlum ayini doğru yap.
Buga.
Uga.
Buga. Uga buga buga.
Uga buga buga.
Uga buga.
Uga. Buga. Uga uga buga.
Uga buga buga.
<laughs> Hey hey ya.
Lan o lan.
Hey ya.
Hey hey ya. Ey vampir
Hey ya.
Arkadaşlar <laughs> dur dur.
tanrıları!
<laughs> Şişeyi az koymuşuz.
Ey vampir tanrıları! Bu gereksiz vampire bir seviye bahşet! Artık yap şunu!
<laughs> Evet deli.
Hazır mısınız?
Hazırız, ver coşkuyu.
Verin
Lütfen artık.
Oo!
coşkuyu. Gene vermiyor.
Yüce vampirler bile senin ne kadar gereksiz bir insan olduğunu anladı.
<laughs> Yüce vampirler beni yükseltmiyor.
Yüce vampirler bugün yalnızca lordumuz. Aa, bahşetti!
Oha, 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 oha.
Bahşetti! Yüce vampirler Emad'ı artık...
Yok ettiler lan.
Ya yürü git Emad olabilir.
<laughs>
Emad ya, şey olsana kanka.
<laughs>
Hepimiz yarası olalım. Olun bakayım arkadaşlarım. Ol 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 ol. Oo, Emad da bundan sonra yarasalar
Oha lan.
Yarasa kardeşliği.
lorduna katıldı.
Hadi.
Arkadaşlar umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.